Taşıyıcı olan kişi kronik enfeksiyonda, kronik enfeksiyon olan kişi taşıyıcı dönemlerine geçebilir. Ama bu bir stabil, hep kalacak bir dönem değil. O yüzden bunun çok iyi değerlendirilmesi ve doktor tarafından takibi gerekir. Evet, hepatit B karaciğer kanserine yol açabilir. Hepatit C ve D de yol açabilir. Enginarın karaciğer hastalarına faydası vardır. Bu genel olarak doğal bir aslında besin olması bunda en önemli sebep. Merhaba, ben enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanıyım. Profesör Doktor Sıla Akman. Bugün sizlere akut viral hepatitleri anlatacağım. Bulaşıcı sarılıklar, virüslerin sebep olduğu etkenler burada rol oynuyor. Bu virüslerde 5 tane: hepatit A virüsü, B, C, D ve E virüsü. Bu virüsler aslında farklı şekillerde alınıyorlar vücuda ve ama gidip karaciğerdeki karaciğer hücrelerini enfekte ediyorlar. Karaciğeri spesifik olarak etkileyen hastalıklar yapıyorlar. Ve belli bir süreçte de aslında kendiliğinden iyileşiyor. Genellikle bir ilacı, antivirale gerek olmadan iyileşen hastalıklar. Bazı problemler yaratabiliyor. Şimdi onlardan da konuşacağız. Bu virüslerin alınma şekilleri özellikle A ve E virüsü sindirim sistemiyle alınıyor. Yani yediğimiz, içtiğimiz sudan, yemekten bunların kontamine olduğu bir takım yiyecekler, su, içeceklerle bulaşabilir. Ve belli bir inkübasyon süresi, bunların aralarındaki inkübasyon süreleri farklı olmakla beraber 1-1,5 ay diyebileceğimiz sürelere kadar uzayan bir süre içinde inkübasyondan sonra hastada şikayetler başlıyor. Bazen hasta bunu fark etmeden hafif geçiriyor, ayakta geçiriyor, belli bir halsizlikle, kas ağrılarıyla ama genellikle de halsizlik derecesi oldukça yüksek olduğu için ya da şikayetleri eğer sarılık oluyorsa mutlaka doktora gitmesini gerektirecek boyutta oluyor. Ve bunu bu şekilde de ortaya çıkmış oluyor. Biz hastayı gördüğümüzde bunun hangi etken olduğunu söylemek mümkün değil başlangıçta. Bunun bir bulaşıcı sarılık olabileceğinden şüphelenerek buna göre tetkikleri istiyoruz. Yani kan tahliliyle aslında ortaya çıkıyor hangi etken olduğu. Aralarında klinik seyir açısından klasik seyirde çok büyük bir fark yok. Ama B, C ve D virüslerinin biraz daha farklı bir önemi var. Çünkü bunlar vücutta kalabiliyorlar, kronikleşebiliyorlar. Hayat boyu Bir şekilde bir kişiyle birlikte olabiliyorlar. Ve o zaman da problemler ortaya çıkabiliyor. Çünkü aslında bir şekilde vücutta kaldıkları sürede çok etkin olarak bir şikayet yapmıyorlar kronikleştikleri zaman. Ama karaciğer hücrelerini enfekte ettikleri için onları aslında kronik karaciğer hastalığına götürecek şekilde hasar bırakıyorlar. Yani bu nedir? Siroz dediğimiz ya da karaciğer kanseri dediğimiz bir takım problemlere yol açabiliyor. Bütün bu virüsler içinde kronikleşenlerin böyle bir önemi var ve o yüzden oldukça önemli ve takip edilmesi gerekiyor. Çok düşük bir oran diyebileceğimiz bir oran aslında. Binde bir gibi bir seyirde de akut karaciğer yetmezliğine yol açabiliyor. Bu akut karaciğer yetmezliği de aslında oldukça önemli bir problem ve bunu da aslında isterseniz çok iyi takip etmek gerekiyor. Yani hasta hastalığını iyi geçiriyor, evde geçirsin gibi bir durumda da bulunamıyoruz. Hastanın mutlaka takip edilmesi ve böyle bir karaciğer yetmezliğine gidecek bir takım sinyaller var mı? Başlangıcını yakalamak açısından önemli. O yüzden bu hastalıklar aslında normal rutin muayenede ortaya çıkan testlerle normal günlük bir hastaneye başka bir sebeple gittiğimizde ortaya çıkan hastalıklar değil. Bunlar özellikle herkesin hayatının bir döneminde bu hepatit markerlara baktırması gerekir. Çünkü bu bazıları özellikle A ve E sindirim yoluyla bulaşıyor demiştim. B, C ve D ise aslında kan, kan ürünleri, cinsel temas, anneden bebeğine bulaş şeklinde bulaşıyor ve anneden bebeğine bulaş olduğu için özellikle B için bu önemli bir problem. Ve çocuklarında, anneden sonraki kardeşlerinde, çocukların kardeşlerinde de hepatit B olabiliyor. Ve kronikleştiği için de çocuklarda doğuştan hepatit B virüsünü aldıkları için ileriki yıllarda kronik hepatit B olarak karşımıza gelebiliyorlar. Şimdi son aslında 1998'den beri Dünya Sağlık Örgütü'nün de uygulamasıyla hepatit B aşılama programları çok düzgün bir şekilde yapıldığı için bunlarda oldukça önemli bir yol kat edildi. Eğer hepatit B annesi hepatit B virüsünü taşıyan bir kişi ise bebeğine hem immünoglobulin hem de aşı yapılarak bebekte bunun olmaması sağlanıyor. Doğar doğmaz bebeklere kadın doğum kliniklerinde hemen ilk doz hepatit B aşısı yapılıyor. Eğer annede hepatit B yoksa sadece aşı, hepatit B varsa hem aşı hem immünoglobulin bebeğe yapılarak bu korunma sağlanıyor. Ve bu şekilde bu programlarla gerçekten hepatit B eradikasyonları, yani dünyadan aslında tamamen ortadan kaldırma planları 2030 için bütün dünya için planlanmış, hedeflenmiş durumda.
Hepatit C ise biraz daha farklı, aynı şekilde bulaşıyor fakat hepatit C'nin aşısı yok ve immünoglobulini yok. Hepatit C'de gene aynı şekilde aslında takip etmek, fakat orada başka bir avantaj var. Orada da kronik hepatit C'de tam kür dediğimiz tedavi protokolleri var. 3 aylık bir antiviralle, yani direkt etkili antivirallerle 3 ay içinde hastanın tam olarak bu tedaviden, bu virüsla, bu tedaviyle virüsten kurtulması mümkün olabiliyor. Bu açıdan hepatit C de gene bu eliminasyon programlarına girebiliyor. Çünkü onun tedavisi var. Hepatit B'nin ise aşısı var. İkisi de bu şekilde 2030'da dünyadan eradike edilmeye çalışılıyor. Hepatit E ise hepatit A gibi aslında sindirim sistemiyle alınıyor ve biraz daha kronikleşmediği için ya da karaciğer kanserine yol açmadığı için biraz daha aslında sakin diyebileceğimiz bir enfeksiyon. Ama bunların hepsi için, 5'i için de aslında akut karaciğer yetmezliğine gitme olasılığı var. O yüzden hepsinde tanı konduğundan itibaren nasıl gittiğini hem biyokimya parametreyle hem hastanın kliniğiyle anlamak, devamında nasıl gittiğini izlemek gerekiyor. Hepatit E'de korkulan kısmı şu, gebe olan kişilerin geçirmesini hiç istemiyoruz. Çünkü burada bu akut karaciğer yetmezliğine gitme olasılığı gebelerde biraz daha fazla, bu hepatit E için daha özel bir şekilde. Aslında akut karaciğer yetmezliği bütün bu etkenlerde 1000 kişiden bir kişide görülürken hepatit E'li gebe kişilerde bu %20'lere kadar çıkabiliyor. O yüzden de gebelere özellikle temiz yiyecekler yemesini, çok fazla yiyecek içecekle alınabilecek etkenlerden kurtulması için hijyene de dikkat etmesini hep özellikle söyleriz. Ondaki en önemli sebeplerden bir tanesi hepatit E. Hepatit E çok fazla görülen bir enfeksiyon değil Türkiye'de ama var. Aynı şekilde bütün bu hepatit etkenlerinin ülkeler arasında da oranları farklıdır. Bazı ülkelerde bazı virüsler biraz daha ön planda ve daha sık görülebilir. Bizim için aslında ülkemizde hepatit B çok daha ön plandaydı. %6'lara kadar çıkan bir sıklığı vardı. Fakat bu aşı programları oldukça azalmaya doğru ilerliyor. Hepatit C ise %1 gibi bir sıklıkta karşımıza çıkıyor. A çok daha yaygın ama A'ya karşı genellikle baktığımız zaman kişileri kontrol ettiğimizde, o yüzden de mutlaka aslında kişilerin herkesin bir kere hayatında bu hepatit markerlarına baktırması gerekiyor. Hepatit A'yı geçirmiş olduğunu ya da fark etmeden serolojisinin pozitifleştiğini görebiliyoruz. Eğer böyle bir şey yoksa mutlaka hepatit A ve B'nin aşısı var ve bu iki aşıyı olmamız gerekiyor. Bu herkes için geçerli. Hepatit A biraz daha Sıradan, daha kolay bulaşabilen, hepatit B biraz daha işte kan ve kan ürünleri olduğu için daha zor bulaşabilen virüs olmakla beraber onda da aile içi bulaş da önemli planda olduğu için bu ikisinin aşısının mutlaka olması gerektiğini hatırlatmak isterim. B virüsü dediğim gibi zaten bebeklikten itibaren hemen başlanıp 3 doz şeklinde aşılanıyor. Hepatit A'da 2 doz şeklinde aşılanan 6 ay arayla aşısı olan bir etken. Bu iki etkene karşı aşılanmak bizim için çok önemli. Hepatit C'si olan ya da hepatit D'si olan kişiler de gene aynı şekilde karaciğeri yormamak adına diğer aşılarını tamamlamaları çok önemli. Yani karaciğere ek bir problem getirmemek. Çünkü bu virüsler spesifik olarak karaciğeri ödemli, şiş bir hale getirip inflamasyonla giden bir hastalık seyri yapıyorlar. Aslında iyileşiyorlar, bir antivirale gerek kalmadan aslında iyileşiyorlar. Ama bir takım komplikasyonlarını bilmek ve ona göre hareket etmek, mutlaka doktor kontrolünde devam etmek önemli. Hepatitle ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Bir de şimdi sizden gelen sorular var, onları cevaplayalım. Hepatit B aşısının tutup tutmadığını ya da tam doz yapılıp yapılmadığını kontrol edilmekte fayda var. Çünkü aslında 3 doz olarak yapılıyor aşı. 0, 1 ve 6. ay olarak söyleyebiliriz. Yani ilk dozunu 0. gün kabul edersek bir ay sonra aynı günde olup ondan sonra da 5 ay sonra yani 6. ayda 3. dozu olmak gerekiyor. Ve ondan sonrasında da antikorun olup olmadığını gene serolojik olarak bakmak da fayda var. Çünkü bazen özellikle böbrek hastaları ya da diyaliz hastalarında antikor oluşmasında zorluk olabiliyor. Kontrol edilmesinde eğer oluşmadıysa tekrar aynı dozun bir kez daha uygulanmasında fayda var. O yüzden aşıların mutlaka takibi de önemli. Bunlar erişkin yaş aşılaması içine giriyor. Hepatit A aşısı da zaten 0 ve 6 ay arasında yapılıyor. Vitaminler özellikle bu dönemde, yani hastalığın olduğu dönemde herhangi başka bir şey kullanmasını hastanın istemiyoruz. Bu ne bir vitamin ne de herhangi başka bir şey. Çünkü zaten herhangi bir antivirali de yok hastalığın. Yani bizim yaptığımız aslında hastaya destek tedavisi. Hastanın diyelim ki çok fazla bulantı kusması varsa, bunu beslenemiyorsa buna destek olmak. Bunun gibi yani hastayla olan şikayetlerini düzeltmeye çalışıp ve hastanın istirahat etmesini sağlamak. Çünkü hasta en çok yatarak kanlanıyor karaciğer ve en çok istirahatle iyileşen ve bir şekilde aslında takibi gereken bir hastalık. Yoksa herhangi bir şekilde vitamin, başka bir şey vermek karaciğeri yoracak bir şeydir. Çünkü bu ilaçların ya karaciğerden ya böbrekten atılacaklar ve bunlar karaciğerin zaten inflame, şiş olduğunu ve fonksiyonlarını bir süre için zor yaptığını varsayarsak bu dönemde herhangi ek bir şeye ihtiyaç yok.
Hepatit B taşıyıcısı da gene çok aslında yanlış yorumlanan bir kavram. Çünkü aslında hepatit B virüsü karaciğer hücre içerisinde kalıyor ve atılamıyor ve biz bunun kronik bir enfeksiyon olduğunu takip edip karaciğer biyopsi yapıp tedavi veriyoruz. Bu dönemde çok aktif olmadan da belli bir süre kalabiliyor. Bu dönemi aslında taşıyıcılık olarak geçmesine rağmen bu çok kaygan bir zemin. Yani bir hastada taşıyıcı olan kişi kronik enfeksiyonda, kronik enfeksiyon olan kişi taşıyıcı dönemlerine geçebilir. Ama bu bir stabil, hep kalacak bir dönem değil. O yüzden bunun çok iyi değerlendirilmesi ve doktor tarafından takibi gerekir. Yani taşıyıcıyım, benim bir şeye ihtiyacım yok diyerek hastalar bazen yıllarca doktora gitmiyorlar. Bende zarar vermiyor. Halbuki bir dönem, çünkü dalgalanmalarla seyreden bir hastalıktır hepatit B. O yüzden bu dalgalanmaların içinde mutlaka 6 aylık kontroller gerekir. Özellikle de kronik enfeksiyon olarak takip ediliyorsa. O yüzden mutlaka buna dikkat etmek lazım ve takipleri önemsemek gerekiyor. Enginarın karaciğer hastalarına faydası vardır. Bu genel olarak doğal bir aslında besin olması bunda en önemli sebep. O yüzden de enginar tüketimi, doğal besinlerin tüketimi önemli. Bu dönemde zaten karaciğerdeki bu hasar ya da hasar bırakıp bırakmasa da karaciğerin bu dönemi sırası, hastalığı sırasında kişinin iştahsızlığı çok ön plandadır, yemesi içmesi çok bozulmuştur ve böyle sebze ağırlıklı yemesi çok daha önemlidir. Enginar da bunlar için de gene en çok ön plana çıkan yiyeceklerden biridir. Bol bol tüketilebilir bu dönemde. Evet, hepatit B karaciğer kanserine yol açabilir. Hepatit C ve D de yol açabilir. Bunlar bu üçü onkojenik virüsler. Yani karaciğer kanseri yapabilme potansiyeli, kanser yapabilme potansiyeli olan virüsler. Ve özellikle hepatit B aşısı olduğu için de aslında burada aşıyla korunabilen, kanserden aşıyla korunabilen bir statüde bulunuyor. O yüzden de aşının çok daha önemli olduğunu söylemekte fayda var. Bu yüzden takip edilmesi ve 6 aylık hasta periyotlarla hastaların çağrılmasındaki sebeplerden bir tanesi de bu. Kronikleşme devam ediyor mu ya da bir kanser vesaire, karaciğer kanseriyle ilgili bir odak var mı diye de gene takip ediliyor hastalar. Bugün size hepatitlerle ilgili bilgiler vermeye çalıştım. En son olarak da şunu söylemek isterim ki hepatitler, özellikle kronik hepatitler takip ve tedaviyle insanın ömrünü kısaltan hastalıklar değildir. Mutlaka iyi bir takip ve tedavi içinde olmakta yarar vardır. Bunu aksatmamak gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.